Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Rostov ve F K Orenburg karşılaşması oldukça çekişmeli ve heyecan dolu bir maç olacak gibi görünüyor. Rostov bu sezon evindeki maçlarda daha güçlü bir performans sergiledi ve genellikle savunma odaklı bir oyun tarzına sahip, ancak Orenburg deplasmanda da sağlam duruşunu koruyabiliyor. Öte yandan Orenburg, ciddi bir hücum baskısı oluşturabilecek potansiyele sahip, ancak Rostov'un sağlam defans hattı buna izin vermeyebilir. Maçın genel temposu bakımından düşük skorlu bir maç olması muhtemel. Tahminlerime gelecek olursa, Rostov'un ev sahibi avantajı ve defansif tavrı nedeniyle kazanma ihtimali yüksek. Tahmin M S bir oran bir nokta kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.